Etme gel. Bu kadar insafsız, vicdansız olma. Etme gel. Bu kadar duygusuz, bu kadar zalim olma. Gel etme. Bana ve mutluluğumuza düşman olma artık, yeter. Gel etme. Seni bekliyor her şey. Sensiz dudaklarım üşürken ellerim buz kesti yokluğunda. Tenim, yüreğim sana hasret, kala kaldım gecelerin koynunda. Gel etme. Sensiz daha çok dağıtıyorum. Evimi, odamı, hatta hayatımı bile daha çok dağıtıyorum. Artık elbiselerimi bulamadığım gibi kendimi de bulamıyorum. İçesim geliyor yokluğunda, sana ve her şeye içesim geliyor. Ama senin kadar hiçbir şey sarhoş etmiyor ki beni. Ya aslında seninleyken daha çok sevesim geliyor. Yokluğumda ise böyle sana daha çok içesim geliyor. Ama biliyorum, bunlar hep sen gelmedin diye oluyor. Bunlar hep seni özlediğimden oluyor, beklediğimden oluyor, anlıyor musun? Etme gel, kaldır bütün engelleri. Ziyan etme, eyleme hayatı. Gel etme, seni bekliyor her şey. Etme, kıyma baharlarımıza yeniden yeşerelim. Kıyma ki papatyalar daha çok açsın. Açsın ki o papatyalardan sana taşlar yapayım. Ve o yaptığım taşlarla ben her bahar geldiğinde seni yeniden kraliçem ilan edeyim.
Etme, eyleme gel. Yokluğunda çok mutsuzum. Sensiz yarımım, eksiğim, etme gel. Sensiz kimsesizim. Etme. Artık geceleri daha çok uyumak istiyorum gündüzlerden. Üstelik seninle uyumak, varlığınla, güzelliğinle, kokunla uyumak istiyorum. Ya anlamıyor musun? Artık sevginle uyumak istiyorum. Etme gel. Gel işte. İçini senin kokunun kapladığı bir evimiz, bir odamız olsun. Bir yemek yap, yiyelim baş başa. Ya yemek yapmasını bilmiyorsan bile kuru ekmek de olsa sen kır ellerinle. Elinden çay demle, içelim mesela. Karşılıklı çayımızı yudumlarken o en çok sevdiğimiz şiirleri, şarkıları dinleyelim. Sonra kahve de içeriz elinden. Hem de bir ömür hatırı olan. Yeter artık gel. Gel etme işte. Sana anlatacak o kadar çok şeyim var ki. Seninle yaşayacağım o kadar çok şeylerim var ki. Böyle uzakken olmuyor işte. Sen içimde kalıyorsun, ben ayazda. Bay Yalnız.